Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. yirmi altı Temmuz X R P fiyat tahmini. X R P şu anda zor bir dönemden geçiyor. Fiyatını önceki zirvelere yaklaştıran etkileyici bir yükselişin ardından, token şimdi önemli bir destek seviyesinin altına düştü ve bu da kısa vadeli yönü hakkında soru işaretleri yaratıyor. X R P hala yükseliş eğilimini sürdürüyor. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Genellikle güçlü bir işaret olan daha yüksek zirveler ve daha yüksek dipler oluşturmaya devam ediyor. Bu, kısa vadeli geri çekilmeye rağmen X R P'nin henüz bir ayı piyasasının başlangıcını doğrulamadığı anlamına geliyor. Nitekim, fiyat kritik destek seviyelerinin üzerinde kaldığı sürece, uzun vadeli görünüm bozulmadan kalacaktır. Son fiyat hareketi ve destek seviyeleri. Kısa vadede X R P, bir haftadan uzun süredir güçlü bir destek seviyesi olarak hareket eden üç virgül kırk dolar seviyesinin altına düştü. Peki, X R P bundan sonra nereye gidecek? Bir senaryo, fiyatın belirli bir aralıkta yatay hareket ettiği bir konsolidasyon dönemi. Destek şu anda iki doksan üç sıfır sıfır dolar civarında bulunuyor ve bu seviye önceki düzeltmelerde de aynı seviyede. Yukarı yönlü harekette ise, yakın zamanda destekten dirence dönen aynı bölge olan üç otuz üç kırk dolar civarında direnç bekleniyor. X R P'nin yükselmesi için neler olması gerekiyor? Gerçek bir yükseliş ivmesi için X R P'nin üç yirmi beş üç otuz dolar bölgesini geri kazanması ve üzerinde tutunması gerekiyor. Bu seviyenin üzerinde sürdürülebilir bir hareket, geçmiş Fibonacci seviyelerine göre önemli bir direncin beklendiği dört altmış dört yetmiş dolar seviyelerine doğru bir yükselişin kapısını açabilir. Öte yandan, fiyat daha fazla gerilerse, izlenecek bir sonraki seviyeler, her ikisi de güçlü uzun vadeli destek bölgeleri olarak görülen iki virgül yetmiş beş dolar ve iki virgül yirmi beş dolar olacaktır. Dolayısıyla X R P teknik olarak hala boğa piyasasında olsa da, kısa vadeli işaretler bir konsolidasyon dönemine işaret ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.